Milli Eğitim Bakanlığı öncülüğünde hayata geçirilen bu okullar, dünya genelinde uluslararası öğrenci hareketliliğini desteklemeyi ve Türkiye ile diğer ülkeler arasındaki ortak bağları güçlendirmeyi hedefliyor.
Benim adım Nađa Suljić, ben Bosna Hercekliyim, on altı yaşındayım. İlmi Berkan Avcı okula gidiyorum. Şimdi ikinci sene.
Türkiye buldum çünkü basketbol oynamak için burada burada istiyorum.
Mesleki eğitimi değerli kılmak, uluslararası standartlara uygun, girişimci ve üretken bireyler yetiştirmek için büyük önem taşıyor. Siz de geleceğinizi şekillendirmek, uluslararası standartlarda mesleki eğitim almak ve kariyerinize güçlü bir başlangıç yapmak ister misiniz?
Gerçekten bize yani çok iyi e, aldılar buraya. E, öğretmenler ilişkileri resmen babalık, annelik yaptılar bize her anlamda, maddi manevi fark etmez. Bizim için her zaman buradaydılar.
Ee, Türkiye'yi çok güzel buldum. Ee, Önce Ankara'da kaldım. Sonradan İstanbul'a taşındım. İstanbul'da çok gezmeyi seviyorum. Çok büyük bir şehir, kalabalık olsa da çok güzel. Onun dışında e, buradaki insanların çok sıcakkanlı olmasını seviyorum.
Türkiye'nin modern eğitim imkanlarından faydalanmak, alanında uzman eğitmenlerden mesleki eğitim almak ve küresel bir iş gücünün parçası olmak için uluslararası mesleki ve teknik Anadolu liselerine katılın.
Öğrencilerimiz e, Türkiye'de şu anda e, okulumuzda tüm sosyal faaliyetler olmak üzere hepsini ücretsiz olarak yararlandırıyoruz. Yurt dışındaki bütün öğrencilerimizi okulumuza ve ülkemize bekliyoruz.
E, son yıllarda meslek eğitimde aşama kaydeden ülkemizde yurt dışından öğrencilerin olması, burada kaliteli meslek eğitim alma, almaları bizler için çok önemli. Bu yüzden bütün öğrencilerin, yurt dışındaki öğrencilerin okulumuzda kaliteli eğitimden faydalanması, meslek eğitiminden yararlanması için okulumuza bekliyoruz.
Geleceğinize yön verin ve Türkiye'de mesleki eğitimin farkını yaşayın.